Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yemin dizisi yeni bölümde siz de Emir ve Feride hep mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Songül'ün ise kötü oyunları hepsi ortaya çıksın diyorsanız beğen tuşuna basın ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yemin dizisi yeni bölümde yaşanan son olaylardan sonra Feride Emir'i affetmese de Yiğit Bebek sayesinde ileriki bölümlerde Emir'i affetmeye karar verecek. Tabi Emir ile Feride'nin barışmasıyla buna en çok Melike Hanım ve Hikmet Bey çok sevinecek. Songül ise Talaz'la birlik olup kötülüklerine devam edecek ve Feride'yi konaktan göndermek için elinden geleni yapacak. Fakat Oya Songül'ün ne kadar kötü birini olduğunu bildiği için Songül'ün açığını bulup onu konaktan göndermek için harekete geçecek. Yeni bölümlerde Songül'ün oyunları teker teker ortaya çıkmaya başlayacak. Tabi Hikmet Bey de Songül'ün gerçek yüzünü görünce ona hak ettiği dersi verecek. Kemal ise en son Narin'i istemeye gitti. Tabi bunu Azerbaycan usulü istediği için bu olaylardan çok bıkacak. Fakat Narin için her şeye katlanacak. Ve bu ikilimiz yeni bölümlerde evlenmek isteseler de Kumru hastaneden kaçıp bu ikiliyi ayırmak için harekete geçecek. Fakat yine planında başarılı olamayacak. İyi seyirler.